Merhaba arkadaşlar, yeni bir NBA bülteni ile karşınızdayım. Arkadaşlar tek maçlık seriler yapacağız inşallah. Dün karşılaşmamız tuttu. Oynayanları tebrik ederim. Dün gerçekten tahminlerimiz de gayet başarılıydı. Yanılmıyorsam bir tane karşılaşmada yanıldık. Onun dışındaki tüm karşılaşmaları bildik diye tahmin ediyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, Detroit Minnesota karşılaşmasıydı benim banko maçım. Ben Minnesota'nın arkadaşlar en az 5 sayı veya 6 sayı farkla yeneceğini söylemiştim. San Antonio Miami karşılaşmasında yanıldık. Evet, San Antonio'nun handikapta kalabileceğini söyledim. Ama kalamadı. Sebebi ise Miami'de eksikler vardı ama Miami'deki o eksikler oynadı dün gece. Ondan kaynaklı arkadaşlar. Atlanta Phoenix karşılaşmasıyla alakalı ilk yarıdan üst seçeneğini değerlendirmiştik ve bu üst seçeneğe geldi. Toronto Chicago karşılaşmasında uzatmalara giden ve iki tane uzatma oynanılan karşılaşmaya Toronto kazandı. Biz de bu karşılaşmada arkadaşlar Toronto'nun kazanacağını söylemiştik yanılmıyorsam. Golden State Sacramento karşılaşması Sacramento'nun 16 sayı fark yemeyeceğini söylemiştim. Los Angeles Clippers Los Angeles Lakers karşılaşmasında da Lakers'ın 107 sayı barajını geçeceğini söylemiştim ve geçti. Yani bir tane karşılaşma dışında bütün karşılaşmaları bildik. Güzel bir gündü bizim için. İnşallah arkadaşlar bugün de güzel bir gün geçiririz. Şimdi gelelim arkadaşlar <clears throat> en güvendiğim ilk karşılaşmama. Tek maçlık kuponun Portland Oklahoma karşılaşması olacak arkadaşlar. Şimdi bu iki ekibin durumuna şöyle bir bakalım. Oklahoma bela olmaya devam ediyor. Önce Portland'ı yendi. Arkasına gidip Dallas'ı deplasmanda yendi. Yani enteresan bir takım gerçekten. Enteresan demeyeyim de arkadaşlar. <clears throat> Bu Portland'la Dallas'ın mallığı diyeyim. Yani 5 tane adam toplayayım şuradan. Oklahoma'yı kafa tutarız ama yener miyiz orası tartışılır. Arkadaşlar yani o kadar kötü bir takım ya. Bu Oklahoma'nın nesi var ben bilmiyorum. Yani gerçekten kadrosu da komik. Ama hem Dallas hem de Portland'ı yenmeyi başardı. Şimdi baktığımızda Portland'da Yusuf Nurkic, Anfernee Simons, Norman Powell bunlar oynuyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. <clears throat> Genel eksikler devam ediyor. Oklahoma'da ise yine çok çok önemli eksiklik yok. Her zamanki kadrosuyla oynayacak. Burada en önemli detay şu, ilk yarı bahsine gireceğim arkadaşlar. Ben alt üst tercihi kullanacağım. Şimdi alt üst tercihi de açılmışken şöyle bayağı da yüksek açılmış. Sizlere şimdi bununla ilgili bir analiz göstereceğim arkadaşlar.
Evet. Portland Oklahoma. Portland'da da 1.16 oran açılmış. Gerçekten yani son karşılaşmayı da Oklahoma kazandı. Hem de 18 sayı öndeydi Portland. Oralardan geldi kazandı. İlk yarı handikapı 111.5 açmışlar arkadaşlar. Bakın 111.5 yani 112 sayıdan bahsediyorlar. Yani Oklahoma maçlarını düşünürsek arkadaşlar çok çok az sayı atılıyor. Ve şöyle karşılaşmalarına da bir bakalım. Şimdi <clears throat> mesela Dallas Oklahoma 51-51 102 sayı olmuş. Oklahoma Portland burada 100 sayı bile olmamış. Indiana ile 105 sayı. Burada arkadaşlar kaç sayı olmuş? 106 sayı. Cleveland Oklahoma, yani bir tek burada Charlotte Oklahoma karşılaşması arkadaşlar 60 110 121 sayı olmuş. Onun dışındaki karşılaşmalarda olmamış. Yani Portland karşılaşmalarında oluyor ama Oklahoma maçı alta çekiyor ki Oklahoma ile oynadığı maçta ilk yarı 39-47 bitti. Çok az sayı oldu. Ben açıkçası bu karşılaşmada benim tek maçlık kuponum arkadaşlar. Portland Oklahoma ilk yarı 111.5'tan alt. Tercihim bu yönde. Maçta da açıkçası arkadaşlar 216.5'tu. 215.5'a çektiler. 216 sayı bile olacağını zannetmiyorum. Ama ben 111.5'tan alt tercihinde bulunacağım. Tercihim budur arkadaşlar. Tek maçlık kuponum bu. Portland Oklahoma 111.5'tan alt. Şimdi diğer maçları yorumlayayım sizlere. Şimdi en güvendiğim karşılaşmalardan başlamak istiyorum. Arkadaşlar benim ikinci güvendiğim karşılaşma Detroit Boston. Boston'ın oranı çok düştü arkadaşlar. Düşmeseydi Boston'a girecektim. Detroit'te Jerami Grant döndü arkadaşlar. Boston ise tam kadro. Ben Boston'ın 7 sayı farkla kazanabileceğini düşünüyorum. Boston yenmesi lazım arkadaşlar. Yani bu maçı almayacaksa yazık olur. Yani handikapı çok yükseltmeseler de ben Boston'a girecektim. Boston'dan vazgeçtim sonra. Şimdi Boston'a baktığımızda 28 galibiyette 53 maç oynadı. Brooklyn ise 29 galibiyeti var. Boston Detroit'i yenemeyecekse hangisini yenecek? 29 galibiyet olacak. İlk 6 için çok büyük bir iddiası var yani Boston'ın. Fikstür de önünde kolay hazır. Yani bu maçı rahat alır diye düşünüyorum. En güvendiğim ikinci karşılaşmalardan bir tanesi. Sonra San Antonio Houston arkadaşlar. En güvendiğim karşılaşmalardan biri de bu. San Antonio'nun da ben Houston'u yeneceğini düşünüyorum. Yani San Antonio eline gelen fırsatları tepmemeli arkadaşlar. Yani şuna bakın. Houston yenerse 20 galibiyet olacak San Antonio'nun. Portland'ı yakalama gibi bir durumu söz konusu. Yani aptallık eder açık söyleyeyim. Yani San Antonio bu maçı kazanmak zorunda diyorum. Ben kazanacağını düşünüyorum. Charlotte Cleveland karşılaşması. Arkadaşlar Cleveland'da eksikler var. Charlotte'da bayağıdır Sendeledi. Ama Brooklyn 29 galibiyette. Ben Charlotte'ın bu gece Cleveland'ı zor da olsa yeneceğini düşünüyorum ama hatta şunu söyleyeceğim. Cleveland'da sıkıntılar mevcut. Charlotte kazanacaktır ama Cleveland'da bence 109.5 barajını geçemez arkadaşlar. Cleveland için tercihim bu. 109.5'u geçemez. Açın bakın arkadaşlar, son 6 maçtır Cleveland 109 barajını geçemiyor. Indiana Chicago karşılaşması. Bu karşılaşmada yani gerçekten kolay bir karşılaşma olmayacak. Indiana kendi evinde kolay pes eden bir takım değil. Chicago dün 2 tane uzatma oynadı. Üstüne gelecek deplasmana. Yani gerçekten zor bir karşılaşma. Ben 234.5 barajının geçileceğini zannetmiyorum. Yorgun arkadaşlar. Chicago ve tercihim bu yönde olacak. Şimdi gelelim diğer karşılaşmamıza. Toronto Atlanta karşılaşması. Arkadaşlar Toronto'da Fred VanVleet, ondan sonra Atlanta'da ise Trae Young oynayacak. Pascal Siakam Toronto'da sahada. Bu karşılaşmada ilk karşılaşmayı Toronto Atlanta'yı yenmişti ama Trae Young oynamamıştı. Dün Trae Young'lı Atlanta Phoenix'i yenmeyi başardı. Ben bahis olarak deplasman 106.5 bahsini kullanacağım. Deplasman 107 sayı atar diye düşünüyorum. Yorgunlar ama yine de Trae Young'lı Atlanta bu sayıyı görür diye düşünüyorum. Denver New Orleans arkadaşlar. Jokic'in oynayıp oynamayacağı belli değil. New Orleans'ta Brandon Ingram sahada. Ama Denver iki maçtır kaybediyor. Bu maçı da kaybederse yazık diyorum arkadaşlar. Çünkü yani hemen arkasında Minnesota yer alıyor. İlk altı çok tehlikede ve Denver'ın ben sahadan galip ayrılacağını düşünüyorum. Utah Brooklyn arkadaşlar, bu Brooklyn'den ne köy olur ne kasaba olur. Yani ben Utah galibiyeti önereceğim sizlere. Çünkü yani Brooklyn kaç maçtır yeniliyor. Elim gitmiyor arkadaşlar. Dallas Philadelphia karşılaşması ise günün en zor karşılaşmalarından bir tanesi. Tim Hardaway ve Kristaps Porzingis oynamayacak. Joel Embiid sahada Philadelphia'da. Açıkçası zor bir karşılaşma. Benim tercihim arkadaşlar 213.5'tan alt. Tercihim bu yönde olacak. Evet, bu karşılaşmada ben fazla bir sayı beklemiyorum. 213.5'un geçilebileceğini düşünmüyorum. Charlotte Cleveland müsabakasına ait tercih bültende bulunamadığından değişti. Bakalım ne olmuş? 109.5 alt demiştik Cleveland için.
O kalktıysa arkadaşlar. Evet, 108.5'a indirdiler. Uyandılar. Görüyorsunuz arkadaşlar, 108.5'a indirdiler. Ben Charlotte maçı kazanır diyeceğim o zaman. Yapacak bir şey yok. Charlotte bu maçı kazanır. Evet, Portland Oklahoma arkadaşlar birinci yarı 111.5'tan alt. Detroit Boston. Boston 7 sayı fark atar. San Antonio Houston maç sonucu 1. Indiana Chicago 234.5'tan alt. Toronto Atlanta 106.5'tan üst. Denver New Orleans maç sonucu 1. Utah Brooklyn maç sonucu 1. Dallas Philadelphia 213.5'tan alt. Charlotte Cleveland maç sonucu 1. Tercihlerim bu yönde. Herkese bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar yine kuponlarınızı yorumlar bölümüne atarsanız sevinirim. Bakalım kimler neler yapıyor. Okan arkadaşımızın dün paylaşmış olduğu kupon yine başarılı olmadı. Onun dışındaki arkadaşlarımızın da paylaştığı kuponlar başarılı olmadı. Şunu demek istiyorum. Arkadaşlar herkesin şansı bol olsun. Yani kupon tutturmak kolay değil. O yüzden kafanıza yatan maçları alın. İlla benim kuponumu oynamak zorunda da değilsiniz. Ben kimseyi eleştirmiyorum. Ben nacizane kendi kuponumu paylaşıyorum. Burada derdimiz üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Herkes birbirine faydalı olursa ne ala arkadaşlar. Herkese bol şanslar.